Her gittiğimiz ilde iş dünyamızla bir araya gelmeye çalışıyoruz. Onların reel olarak yaşadıkları sorunları, sıkıntıları dinleyip hem onlara yönelik çalışmalarımız çerçevesinde istifade ediyoruz. Hem de genel anlamda ortaya koydukları önerileri, fikirleri istişare etme imkanımız oluyor. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Konuşmama ben de yaşadığımız menfur terör saldırısıyla başlamak istiyorum. Evvelki gün Ankara'da e, gurur duyduğumuz savunma sanayi firmalarımızdan TUSAŞ'a yönelik terör eylemini lanetleyerek başlamak istiyorum. E, Bu eylem milletimizin birliğini, beraberliğini, huzurunu hedef aldığı gibi hepimizin seksen beş milyon olarak gurur duyduğu savunma sanayimizi de hedef alan bir eylemdir. Bunu yapanları, bunun arkasındaki karanlık odakları Diyarbakır'dan hepinizin huzurunda bir kez daha lanetliyorum. Beş şehidimiz var. Bir taksi esnafı kardeşimiz, dört TUSAŞ görevlisi çalışanı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, çalışma arkadaşlarına, milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralılar var. Önemli bir kısmı taburcu edildi ama halen e, sağlık açısından hastanelerde olan yararlı e, kardeşlerimiz var. Onlara da Cenab-ı Allah'tan şifalar diliyorum. Acil şifalar diliyorum. Şunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Bu terör eylemi seksen beş milyona, seksen bir ilimize kasteden bir terör eylemidir. Hepimizin huzurunu bozmaya, hepimizin birliğini, beraberliğini, kardeşliğini bozmaya yönelen bir terör eylemidir. Bölücü terör örgütü ve onun arkasındaki yapıların ülkemizin huzurunu, demokrasisini, gelişmesini engellemeye dönük yaptıkları, organize ettikleri ve yaptıkları bir terör eylemidir. Bu anlamda siyasi görüşü ne olursa olsun, etnik kimliği, dili, dini, mezhebi ne olursa olsun seksen beş milyonun hep birlikte lanetlediği, karşı çıktığı bir terör eylemi olduğunu ifade etmek istiyorum.